Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türk Jandarma Karargahı'nı inceleyeceğiz. Gidip orada bakacağız arkadaşlar, neler var neler yok. İncelemeye gideceğiz. Ben bir komutanım arkadaşlar. Evet, jandarma komutanıyım. Bir de arabamız var. Jandarma arabası çok güzel. Bir gidelim arkadaşlar. Evet, aracımızı şuraya park edelim. Burada da bir asker var. Burada da üç tane bizi karşılayan komutan var. Merhaba asker. Sol. Nasılsın? Sol. Evet, ben test edeceğim. Siz burada bekleyin. Evet arkadaşlar, başlangıçta böyle bir sürü araba var arkadaşlar. Biraz gündüz yapayım. Burada bekleyen arabalar var arkadaşlar. Askerler var. Burada gördüğünüz üzere Altay tankları var arkadaşlar. Altay tankları burada. Göstereyim size de şöyle. Çok çok güzel bir Altay tankı arkadaşlar. Burada da askerler var. Burada bir Burada bir sürü asker var. Merhaba asker. Sol. Nasılsın? Sol. Siz de sağ olun. İyi günler. Evet arkadaşlar, burada bir tabur var. Burada jandarma arabaları var arkadaşlar. Bir sürü. Bir sürü bir sürü jandarma arabalarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Kapalısı var, açığı var. Burada al burada helikopterimiz var arkadaşlar. Türk helikopteri. Burada da onların pilotları var. Burada Altay tankı var demiştik. Burada komutanların yeri var arkadaşlar. Gelip burada komutanlar bir, bir şeyler izliyorlar. Karargahla ilgili bir şeyler izliyorlar. Burada onların koruma askerleri var arkadaşlar. Burada öyle bir komutanın aracı var. Yukarıda bir kule var arkadaşlar. Burada da bir kule var. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Düştüm. Yanlışlıkla atladım. Abla ne işin var senin burada? Bir de arkadaşlar şurada bir helikoptere binelim. Buradan size havadan göstereyim.
Evet arkadaşlar. Çok güzel. Bence çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir dönelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere, gördüğünüz gibi çok çok güzel gözüküyor. Ben tam indiremem. Arkadaşlar şöyle şuraya bir indireyim. Ondan sonra askerler düzeltir. Şöyle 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 bir inelim. Ondan sonra askerler düzeltir. İn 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 in, yavaş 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 yavaş. Oo. İn asker. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere karargah da böyle. Sizinle bir gezmek istedim arkadaşlar bu karargahı da. Gördüğünüz gibi. Evet tabur, ben gidiyorum. Görüşürüz. Sol. Hadi eyvallah. Görüşürüz, görüşürüz. Şu askerlere de bir görüşürüz yani. İyi günler komutanlar. Görüşürüz. Sol. Hadi kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, videomuz da sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olun arkadaşlar. Hepinize iyi günler.